Herkese yeni bir bölümden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Öncelikle umarım çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Sevdiklerinizle mutlu, mesut. Valla benim bayramım güzel geçiyor. Ben eskiden bayramları severdim. Çünkü sevgili anneannem ve dedemi ziyaret ederdik. Fakat şu an ikisi de rahmetli olduğu için bayramlar bizim için buruk geçiyor. Ama yine de böyle ailecek tatile <laughs> gitmeyenler için beraber olduğumuzda gayet sevindiğim bir ortam. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur bayramlardan. Ama tabii ki bugün <laughs> konumuz bayram değil. <laughs> Çünkü bayram zaten ne konuşacağız bayram hakkında? Nerede o be eski bayramlar falan diyormuşum şimdi. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle aslında podcast yapmadan önce böyle konularımı belirliyorum. Neler yapabilirim, neler konuşabilirim falan filan diye ufak tefek notlar alıyorum ya da insanlarla sohbet ediyorum özellikle bu konularla ilgili onların haberi olmadan. Sonra bunları sizinle kendi süzgecimden geçirip paylaşıyorum. Fikir alışverişi yapıyoruz açıkçası. Zaten siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Konseptimiz kız kızı konuşmakta. Ama hemen bölüme geçmeden önce bir geçen haftaki bölüm hakkında minicik sizinle konuşmak istiyorum. Sizin için uygunsa. Arkadaşlar geçen haftaki bölümde ilk başta size demiştim ya ben bir bölüm sildim falan çok içime sinmedi diye. Herkes onu çok merak etmiş. Çok hafif bir başını dinleyenler olmuş. <laughs> Sonra kaldırdığım için tabii ki dinleyememişler maalesef. Onu yine bu bölüm, yani bu hafta yükleyemedim. Çünkü ne bileyim kendimi sanırım sürekli bir hata buluyorum onda. Belki de size böyle komple kendi en yalın halimle de geldiğim için de olabilir. Kendi hissettiklerimi doğru anlatmak istiyorum. Kimsenin kalbini kırmadan ya da onları incitmeden. Biraz o süreç benim için bayağı zor geçiyor. Çünkü acaba böyle dedim ama doğru mu ifade ettim? Acaba öfkeliyken mi bunu söyledim? Bu doğru bir bakış açısı mı diye sürekli kendime çeliştiğim için o bölüm hala maalesef ki askıda. Umarım içime siner ve sizinle paylaşabilirim. Çok isterim bunu. <laughs> Merak ediyorum ne zaman paylaşacağım. Neyse konuyu çok dağıtmayayım. Bununla beraber geçen hafta koyduğum bölümde arkadaşımın yaşadığı durumdan size bahsetmiştim. Tam böyle sohbet aşamasında durup dururken çocuk engelliyor, mengelliyor falan filan. Açıkçası ne çok insan engellenmiş sevdiği tarafından, hoşlandığı tarafından, ne çok <laughs> insan engellenmenin nasıl bir duygu olduğunu biliyormuş. Arkadaşlar gerçekten Biraz sevindim, biraz üzüldüm. <chuckles> Bu kadar çok kişinin engellenmesi beni çok şaşırttı. Bir yandan da engellenen insanların hani birbirlerini böyle anlayıp işte evet ya ben de böyle bir şey yaşadım, bu erkeklerin ya da işte kadınların geninde var tarzı cümleler kullanmanız beni çok mutlu etti. Herkesin başından benzer süreçler geçiyormuş. Aslında bu sürede iyi ki bu bölümü yapmışız. Çünkü hani yaşadıklarınızı bana anlattığınızda çok hoşuma gitti. Ben de bunları hani size demiştim ya, benimle böyle yaşadığınız komik ya da konuşmak istediğiniz şeyleri paylaşın, ben bunları bir bölüm yapacağım diye. Onların hepsini birleştirdim ve sizinle tabii ki en yakın sürede onu da paylaşacağım. Arkadaşımla geçen gün bir konu hakkında sohbet ediyorduk. Açıkçası şöyle, bana yaşadığı bir durumu anlatıyordu ve ben hani açıkçası bu anlattığı şeyin ona love bombing olduğunu söyledim ve bana şey dedi, nasıl yani? Türkçesini söyleyeyim, aşk bombalaması gibi bir kelime ve bu kelimeyi ona söyledim, dedi ki ben böyle bir şey bilmiyorum. Dedim ki evet, demek ki bu kelimeyi bilmeyenler aslında yaşayıp da ne anlama geldiğini bilmeyen bir sürü insan var. Çünkü ben de onlardandım. Benim de başımdan geçen bir durum sonrasında ben de bunu bir arkadaşımdan öğrenmiştim ve bunu sizle paylaşmak istiyorum. Açıkçası şöyle anlatabilirim. Hani manipülasyon, insanın kendi çıkarları doğrultusunda hani diğer kişileri yönlendirmek üzere kullanılan bir yöntem. Bu yöntemi tabii ki iş hayatında ya da işte başka yerlerde sıkça kullanıldığı gibi romantik ilişkilerde de insanlar kullanıyorlar. Ve bu şekilde hani şu nasıl manipülasyon yapıyorlar, nasıl manipüle ediyorlar diyeyim açıkçası. Yalanlar söyleyerek, partnerlerini kendi istekleri doğrultularında yönlendirerek, onları isteklerini yaptırmaya zorluyorlar. Ve bu karakterli insanlar şöyle davranıyorlar arkadaşlar. Sevgi gibi görünen aşırı şekilde böyle manipülasyonlar, manipüle etme tekniklerini uyguluyorlar. Ve mesela biri bana böyle şeyler yaptığında ben partner olarak bunu fark etmiyorum. Uzun zaman sonra bunu anlıyorum ve bu manipülatif davranışlarını bitirdikten sonra partner bunu anlıyor yani. Mesela biri bana sürekli bunu yapıyor ve ya kesildikten sonra bunun hangi anlamda yapıldığını anlıyorum. Çünkü yaşarken anlamıyorsunuz bunu. Bu davranışı uğrayan insan da açıkçası şöyle, ilişkide veya diğer yani sosyal hayatta kendilerine karşı güvenlerini yitiriyorlar, eksik ya da yetersiz görüyorlar ya da değersiz hissetme gibi birden fazla problem yaşıyor. Aslında bu yapılan davranış hem sosyal hayatımızda hem romantik ilişkilerimizde psikolojik olarak etkiliyor. İlk başta arkadaşlar, feci şekilde böyle ama aşırı derecede yoğun bir sevgi ve ilgi gösteriyorlar, tamam mı? Aslında amaç kendi çıkarları uğruna karşı tarafı tamamen inandırmak ve size karşı böyle kendini muhtaç etme, bağlandırtma, hani amaç bu. Bazı manipülatör insanlar o kadar fazla inandırıcı bir hale geliyorlar ki diğer insanlar tarafından da bu normal karşılanıyor. Siz abi ya bu bana böyle yapıyor dediğinde diğer insanlar size diyor ki yok be öyle değil, o insan sevdiğinden böyle yapıyor deyip karşı tarafı da etkiliyor. Yani gerçekten inanılmaz derecede tehlikeli bir durum bu.
Tabii bunu yapan kişinin normal bir psikolojisi kesinlikle yok. Bu konuyla ilgili, hani, bir psikolog olmadığım için tam olarak, yani, hastalıklarla ilgili yorum yapma gibi bir hakkım yok tabii ki. Ama bununla ilgili araştırma yaptığımda genelde böyle narsist bozukluklarla ilgili alakalı olduklarıyla, hani, olduğuyla ilgili bahsediyorlar. Ama dediğim gibi bu konuyla ilgili herhangi bir bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum maalesef ki. Ama bu konuyla ilgili bir tecrübem olduğunu söyleyerek şunu söyleyebilirim. Sadece ilişkideki denge çok önemli. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. İşte, iki tarafın da birbirini dengelemesi gerekiyor. Fakat sizin daha böyle ilk tanıştığınız zamanlarda, ilk haftanızda, işte ya da ilk ayınızda, sizi bu denli böyle sürekli öven, insan içinde öven ya da işte ne bileyim, her zaman öven insanlardan kaçmanız gerekiyor. Durup dururken çok pahalı hediyeler almak zaten bence ilk bölümlerde söylediğim gibi de çok sağlıklı bir hareket değil. Bana biri çok, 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 çok sürekli böyle çok pahalı hediyeler alıyorsa ben hep diyorum ki ya kesin beni aldatıyor ya da bu işin içinde başka bir şey var. Amaç burada size pahalı hediyeler alarak, egonuzu tatmin ederek, sizi böyle yukarılara çıkarak, özellikle insan içinde sizi böyle sürekli överek, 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 överek kendinizi çok daha fazla değerli hissettirerek sizin ona daha fazla bağlanmanızı sağlıyorlar. Buraya kadar okey miyiz? Bunları nasıl yaptığını ya da işte ne amaçla yaptığını rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki tamam da biz bunları yaşadık, biz bunları gördük. Ne zaman bunun yanlış olduğunu anlayacağız cümlesini de gördük. Çok dengede önemli. Böyle ilk tanıştığınız birisi size sürekli böyle iyi davranıyorsa, bu da bir sıkıntı. Buraya kadar sanırım hepimiz aynı fikirdeyiz. Bu tekniği ne zaman kullanmayı bırakır karşı taraf? Bununla ilgili bir süre de yok yani. Siz ona tamamen bağlandığınızda karşı taraf bunu kesiyor. Yani zaten amaç kendinizi ona muhtaç hissetmeniz. Onsuz yaşayamayacağınızı düşünmeniz. Çünkü size yaptığı o ilk baştaki romantiklikler, hediyeler ya da işte o aşırı sevgiler falan filan hepsi birer çöp oluyor ve siz şey diyorsunuz, acaba ben ne yaptım? Bende mi bir sıkıntı? Başka biri mi var? Ne oldu da böyle değişti? Artık sorunu kendinizde aramaya başlıyorsunuz ve hani bu inanılmaz uzun bir süreç ve sürekli bir böyle paranoyalarla beraber geçen bir süreç oluyor açıkçası. Çünkü sürekli kendinizi suçluyorsunuz. Sürekli ne oldu ki? Ben mi yaptım gibi binlerce şey düşünüyorsunuz zaten. Karşı tarafın zaten amacı da o. Hani siz bunu düşünürken aslında daha fazla onun üstüne düşeceksiniz. Daha fazla böyle, ne oldu? Beni sevmiyor musun? Ne oldu? Niye bitti? Hani sürekli siz onun üstüne düşeceksiniz. Bu sefer o artık böyle sürekli ona ilgi, sürekli ona ilgi olacak ve aslında istediği şeye ulaşmış olacak.
Siz bu yaşadıklarınızın bir gerçek olduğunu, yani bunun bir içten sevgi olduğunu düşünmenize rağmen oradaki amaç sadece sizi etkilemek ve sizi yönlendirmeye çalışmak olduğu için ve bununla beraber sizi böyle kendine borçlu hissettiriyor. Ama karşı taraftaki insanın gerçekten bir, şöyle diyelim, bombacı mı yoksa gerçek bir aşık olduğunu anlamak çok zor. Bazen hatta kimi zaman üçüncü kişiler tarafından bunu anlıyorsunuz. Siz ilişki yaşadığınız için bu size çok normal geliyor. Üçüncü kişi bazen sizi uyarıyor. Bazen siz onu anlattığınızda ya bunlar normal değil, hani emin misin gibi şeylerden çözüyorsunuz. Siz zaten bunu yaşarken normal ve olağan görüyorsunuz açıkçası. Bazen de dediğim gibi hani o artık ilgiyi çektikten sonra siz bunu anlayabilirsiniz yaşadığınız olaylardan ötürü. Ama kimi zaman böyle tam anlamaya çalıştığınızda geçmişte size yaşattığı güzel şeyler geliyor ve hemen puf gidiyor yani. Çünkü böyle durumları yaşayan insanlar da var. Ben biraz bu konuyla ilgili araştırma yaptığımda bazı kaynaklar diyeyim açıkçası, bu bombardımanın 3 tane aşaması olduğunu söylüyorlar. Bunlardan biri mükemmelleştirmeymiş. Abartılı sevgi gösterileriyle önce kendini mükemmelleştirir, ardından kendinize dünyadaki en mükemmel ve tüm sevgileri hak etmiş biri gibi hissetmenizi sağlar. Ama burada önemli bir ayrım vardır. Bir süre sonra istediklerimi yaparsan, benim istediğim gibi davranırsan seni sevgiye boğarım şeklinde şartlarla ortaya çıkarlar. İkincisi değer düşürme. Aşk bombacısı mutlaka bir değişim geçirecektir. Sizin mucizelere boğan kahramanınız bir anda başka bir kişi olacaktır. Ama bu durumda bile siz kendinizi suçlar hale gelirsiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçirdiğinizde bile kendisinin yerine başkasını tercih ettiğini öne sürecek ve bir baskı unsuru olarak kullanacak. Yani tamamen böyle sizi suçluymuş gibi hissettirecek. Bir anda çektiği için de belirli bir mecburiyetlerin içine girmeye çalışacaksınız. Sürekli kendinizi suçlayacaksınız ve hani sırtınızda bir kamburla yaşamış olacaksınız. Üçüncü olarak da demişler ki terk etme ya bir anda ortadan kaybolur ya da şiddetli bir kavganın sonrasında çekip gider ama aslında bu bile bir taktiktir arkadaşlar. Zaten bakın bu cümleden karşı tarafın gerçekten inanılmaz derecede profesyonel şekilde ilerlediğini anlayabiliyoruz. Çünkü geri dönecek ve geri döndüğünde sizin ona karşı bağlılığınız daha fazla artacak. Yani aslında bir sonraki adımı düşünerek tamamen her şey planlanıyor. Bu kişiliklere sahip olan insanlar da zayıf yanlarımızı kullanmaya çalışacak ve hani size şey diyecek, benden sonra kimseyle yapamazsın, seni benden fazla kimse sevemez, sen sevgiyi benimle gördün gibi böyle size inanılmaz baskı yöntemleri uygulayacak. Bence <laughs> bu bölüm dinleyen herkes şöyle bir şey yaşayacak. Lan acaba ben daha önce böyle bir şey yaşadım mı? Lan acaba Lan bu bundan mı bahsediyor? Yoksa bu çocuk bana böyle mi yapmış ya da bu kız bana böyle mi yapmıştı diye düşüneceksiniz. Arkadaşlar tabii ki burada bahsettiğim şeyler çok yüksek şekilde de olabiliyor. Bazen daha az şekillerde de oluyor. Mesela ben daha az bir şekilde görmüştüm açıkçası. Ben de arkadaşım bana bunu söyledikten sonra oha abi ben de bunu yaşamışım oldum. Ve zaten bunu dinledikten sonra hepinizin aklına kesinlikle bu olay ya yapan kişiler ya da bu podcast kesinlikle aklınıza gelecek. Zaten amacımız da oydu. Peki arkadaşlar, biz bu olaydan nasıl kurtulacağız ya da nasıl kurtulmaya çalışacağız? Tabii ki kurtulmanın yollarını ben sadece size tavsiye olarak verebilirim. Çünkü bazı boyutlarda bir psikolojik yardım alması gerekebilir insanların. O yüzden dediğim gibi sadece bunu bir sohbet havasında olarak düşünebilirsiniz. Kimseye şeye de sokmayalım yani yanlış bir şey söyleriz ve yanlış olaylar doğurur gibi olaylar yaşanmasın diye ben önceden kendimi garantiye alayım. Genelde böyle durumlar yaşarken insanlar bence, bu benim fikrim tabii ki, olayı durdurmaya çalışmalılar. Yani biraz önce size dediğim gibi gereksiz böyle bir hızlı bir hareket etme, gereksiz bir olaylar yaşanıyorsa şu cümle kullanılabilir. Evet, güzel bir ilişkiye devam ediyoruz ama bence çok hızlı gidiyoruz. Birazcık yavaşlamak ikimiz için de çok daha iyi olabilir. Hem bu karşı tarafın biraz şey de demiş oluyoruz, hani bak kanki ben yavaştan ayıktırıyorum bu durumu, biraz sakin ol. Bununla beraber bu kişinin bence yaptığı davranışlarıyla sözleri birbirine uyuyor mu diye düşünmek gerekiyor. Size ilk gün böyle inanılmaz ilgi davranıp ikinci gün mesajlarınıza cevap vermiyorsa zaten bence ufak tefek bir şeyler çaktığınızı düşünebilirsiniz. Bununla beraber ben zaten bunu normal hayatımda da çok bombardımanla alakalı mı bilmiyorum ama biri böyle anında bana sensiz yaşayamam, sen bu hayatımdaki en güzel şeysin, sana bayılıyorum, muhteşemsin gibi böyle çok abartı cümleler kullandığında ben şey oluyorum yani. Bence çok mantıklı değil yani. Senin derdin ve amacın ne yani? Anladın mı? Hemen bir ben zaten genelde çok şüpheci olduğum için bunu düşünebilirim. Bununla beraber bence bu olayı fark ettiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Bu davranışları gördüğümüzde hemen kişiyle yavaş yavaş aramıza mesafe koyup onu engellememiz gerekiyor. Hayatımızdan atmamız gerekiyor. Gerekirse engellemeliyiz, gerekirse uzaklaştırmalıyız. Çünkü böyle insanlar gerçekten çok tehlikeli oluyorlar. Hani biz burada sohbet ediyoruz ama bu insanları intihara kadar sürükleyebilen bir davranış. Ve yaşadığınız durumu yakın çevrenizle, ailenizle belki ya da arkadaşlarınızla, güvendiğiniz insanlarla paylaşmalısınız. Bence bu olayların en başında kişi yaşadığı durumun ne olduğunu, gerçeklikle ya da bunun herkesin başına gelmediğini ama bunu yaşarken sizin de bir suçlu olmadığınızı, belki çünkü böyle karakterli insanlar genelde işte uzun ve böyle yıpratıcı bir ilişkiden çıktıktan sonra veya işte aldatıldıktan sonra tam olarak sevgiye, ilgiye, güvene, böyle hani karşılıksız bir ilgi aradığınızda, sevgi aradığınızda karşınıza çıkıyorlar ve siz tabii ki o boşluk anında böyle insanlara doğal olarak, yani herkes gerçekten bunlara kanabilir. Hani bu ben de dahil, başkaları da dahil kanabilir. Benim yaşadığım durum bunun kadar ağır ve böyle hani sancılı bir süreç değildi kesinlikle. Sadece karşı taraf inanılmaz derecede böyle sevgi patlaması yaşıyor. Yer, zaman fark etmez ve bu arada kesinlikle ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Sevgililik de olmak zorunda değil bakın bu olaylarda. Ben hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı. Hiçbir sıkıntım yok ya da işte hiçbir duygusal bir, ne denir ya, hiçbir şey hissetmiyorum ya. Benim için normal bir arkadaşlık ötesi değil ama herkesin yanında bana inanılmaz bir sevgi patlaması, canım, balım, peteğim falan filan ama hani ben zaten bu kadar çok ilgi sevmem hayatımda. Kişi bu kadar çok ilgi gösteriyor ki ben hani bıkmışım ve insanlar bana bu sefer şey diyorlar. Abi yani çocuk seni seviyor, neden böyle davranıyorsun? Hani işte düzgün davranmalısın, böyle davranmamalısın. İşte sanki ben sorunluymuşum gibi davranıyorlardı ve bu benim için çok büyük bir süreçti. Yani çünkü sürekli şey oldum. Acaba bende mi bir sıkıntı var? Ben mi yanlış yapıyorum? Hani insanların hepsi böyle düşünüyor. Demek ki bende bir durum var diye bu sefer kendimi suçlu hissetmeye başladım. Her şeyden bağımsız bir arkadaşımla sohbet ederken bu yaşadığım durumu anlattım falan. Bana dedi ki yani Beril, yani senin yaşadığın zaten normal bir şey değil. Hani buna bir dur demelisin. Sonra bu arada arkadaşlar ben bu davranışları gördükten sonra çocuk zaten bir iyi davranıyor, bir kötü davranıyor. Yani bir yüzüme bakıp işte böyle ölüyor, bitiyor benim için. Diğer gün merhabalaşmıyor bile, ruh hastası. Neyse arkadaşlar, sonrasında şöyle bir durum yaşandı. İşte ben bu kişi işte bana gelip benimle bir ilişki teklif etti falan. Ben de ona çok düzgün bir şekilde dedim ki ben seni arkadaş görmüyorum. Hani ben sana bir ümit de vermedim. Benim seninle herhangi bir durumum yok. Yarın bir gün ben sana şey de diyemem. Ben zaten bu ilişkilerde şey de sevmiyorum. Hani açık kapı bırakma olayı da. Hani şu an için bir şey hissetmiyorum ama gelecekte ne olur bilmiyorum tarzı cümleler hiçbir şekilde benim yaşam tarzıma uygun değil ya da düşünce tarzıma uygun değil. Ben birini o anlamda bir şey hissediyorsam hissediyorumdur, hissetmiyorsam hissetmiyorumdur. Hani o benim için sevgi sonradan olan bir şey değil. Yani en azından ilk etkilenme olur yani herkes için bence. Bunun sonrasında ben bunu söyledikten sonra karşı taraf resmen kudurdu, kudurdu, kudurdu arkadaşlar. Gidiyor benim hakkımda diyor. İşte benim kalbimi çok hızlı kırdı, beni çok üzdü. İşte ben şöyle ağladım, şöyle güldüm, böyle tweetler atıyor, görün. Ya sürekli benim kulağıma geliyor ve arkadaşlarım şey diyorlar ya Beril bence bu yaptığın çok yazık yani çocuk seni seviyor falan. Hani bunu bir zorunluluk altına sokuyordu ve beni psikolojik olarak inanılmaz derecede yoruyordu ve ben bunu kimle paylaşsam acaba bende mi suç var deyip bir düşünme şeyine giriyordum.
Ve hani, bu sefer şey oluyordu, gerçek olmadığını anlıyordum. Çünkü sürekli ona muhtaç olmam için belirli şeyler yapıyordu. Hani, böyle ilgiyi kesiyordu, bir veriyordu, bir kesiyordu, bir veriyordu, bir kesiyordu. Ben o, hani, alışsam mı, alışmasam mı bana sürekli böyle bir aşk bombardımanı yapıyordu. Tabii ki bu biraz önce anlattıklarımın üstüne, hani, böyle çok ağır bir şekilde değil, daha çok sözle ya da bana işte psikolojik olarak kötü hissettirme derken beni yetersiz hissettirme değil de daha çok böyle insanlara karşı beni kambur olmamı sağlıyor. Çünkü herkes, yani hocalar bile herkes aynı şeyi konuşuyordu bu konuyla ilgili ve çok rahatsız ediciydi. Ben zaten bu kişiyle arama mesafe aldıktan sonra artık komple onunla konuşma şeyimi kapattım ve bir daha asla iletişim kurmadık. Bir yerde de karşı karşıya geldiğimizde ikimiz de böyle kafamızı çevirdik ve işte bu konu burada benim için kapandı. Ve zaten sağ olsun o da çok uzatmadı, <laughs> yakamdan düştü. Diyeceğim o ki arkadaşlar, herkes irili ufaklı, birkaç kişi, tek kişi ya da artık nasılsa hani ilişkileriniz tarafından aşk bombardımanı yaşıyor. Maalesef ki yaşıyor. Kimileri daha fazla, kimileri daha az dediğim gibi. Ve bu süreçte bence insanlarla, yani yakın gördüğümüz ailemiz ya da dostlarımızla bunları paylaşıp kafamızda olan soru işaretlerini çözmemiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu çok büyük bir psikolojik bunalıma sokabiliyor. Karşı tarafın yaşadığı psikolojik şeyler bizi çok feci şekilde etkiliyor. Ve lütfen böyle şeylerin yaşanmasına müsaade etmeyelim. Hani bu olaylardan herkese bahsedelim. Bütün tanıdıklarımız bunları bilsin. Yaşadıkları durumların ne olduğunu anlayabilsinler. Dediğim gibi ben bunu yaşadım ve sizinle bu yüzden paylaşma gereğinde bulundum. Umarım siz hiçbir zaman böyle bir şey yaşamazsınız. Çünkü dediğim gibi çok zor bir süreç. Bu bölümde de bunları sizle paylaşmak istedim. Lütfen benimle fikir ve düşüncelerinizi paylaşın. Çok merak ediyorum. Yaşadınız mı böyle bir şey, yaşamadınız mı? Dinlerken umarım çok zevk almışsınızdır. Bir sonraki bölüme kadar kendinize cici bakın.